takip ediyorum da Orkun'u zengin ettir. Like'lıya like'lıya adamı zengin ettir. Her yere gidiyor adamın. Bence Enes Batur diyorum. Ben. Orkun gerçekten çok seviyorum. Tayland'daki videoları olsun, böcek yemeleri olsun. Korkusu yok. O yüzden Enes Batur diyorum ben. Enes derim. Orkun ışıtmak. Enes Orkun Enis Batur o zaman. Orkun Enes Batur. Enes olduğu için. Batur'a bakma sen Enes'e bak. Orkun Işıtmak. Daha komik geliyor diğerine göre. Daha orijinal geliyor. Orkun. Gerçekten başarılı ve başarılarını takdir ettiğim birisi yani. Hani YouTube'da bu kadar ilerleyebilmek her baba yiğidin harcı değil yani ama. Orkun daha güzel şeyler yapıyor bence. Arada İçerik ben de bakıyorum. Olarak da İçerik iyi. olarak aynen daha iyi iyi şeyler yapıyor. O yüzden Orkun. Enes Batur. Yaptıkları daha eğlenceli geliyor yani. Or orkun. İsmi çok cazip geliyor bana. Herkese <laughs> <laughs> Orkun. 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 Orkun Işıtmak. Bana daha eğlenceli geliyor. Enes abi. Bana daha iyi geliyor abi. Takipçisi çok. Enes. Komik. Eğlenceli. Tabii ki de Enes abi. Karizma yani. Takipçisi bile çok yani. Ben size burada mesleğimin harici ters bir laf etmedim. Ben burada size kaliteli bir yaşam sunuyorum. Enes Batur. Enes Batur. Daha komik güldürüyor. Enes Batur. Enes Batur. Orkun diyorum. Ben onu izlemiştim biraz. Bayağı eğlenceli çünkü. Enes Batur'u çok şey yapmıyorum. Orkun kadar içimi ısıtmıyor. <laughs> Orkun ışıtmak daha iyi yaratıcı şeyler yapıyor bence. Enes Batur eskiden oyun videoları çekiyordu. Şu an hiçbirini yapmıyor. Güzel gülmeme çalış, ağlamama çalış. Sıktı artık. Enes Batur diyeyim o zaman. Enes Batur için derim ya. Çünkü yüklediği videoların çoğunu izliyorum. On numara videolar var gerçekten. Enes Batur diyorum sonuna kadar. Enes Batur. Orkun. Orkun Işıtmak. Orkun Işıtmak bence videoları çok eğlenceli oluyor. Onun videolarını daha çok izliyorum. Çok eğlenceli. Ben Orkun Işıtmak diyorum. her zaman oyun.